Evet. Evet, söyle kardeşim.
Merhaba, Arif Negenç ben. Öncelikle Alanya'ya hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Aslında 2-3 tane sorun birden var. Birincisi, yıllardır bu sanatın içindesiniz, iyisiyle, kötüsüyle. Keşke bu sanatı seçmeseydim diyebileceğiniz bir anınız var mı? İkincisi, eğer bu sanatı seçmeseydiniz hangi meslek dalına yönelmek isterdiniz? Üçüncüsü de yurt dışı ve Türkiye ile alakalı sanatı karşılaştırırsanız sevinirim.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben kaderini seven bir adamım. Bana gelen benimdir, bana gelmeyen de benim değildir kafasındayım. Dolayısıyla ben bu mesleği seçmedim. Ben tıpkı size söylediğim gibi süreci değerlendiren birisiydim. Ortaokulda halk oyunlarında en sondaki mendil sallayandım. Handbolda yedek kaleciydim. Bir tek tiyatroda yedek kulübesi yoktu. Tiyatroda çıktım ben, oynattılar bana, seyirci alkışladı. Ana ne güzel bir yer dedim. Bir de orada rahmetli Aydın Üstüntaş dedi ki bakın sahneye çıktığınızda söylediğiniz şeylerin aksini sahneden inince yaparsanız bir daha sahneye çıktığınızda kimse sizi alkışlamaz demişti. Büyük bir ahlak dersiydi. Ama beni etkileyen şey şuydu. Sahneye çıkıp ben bir şey söyleyeceğim ve insanlar da bunu dinleyecekler. Bu çok acayip bir şey ya. Bir dakika yani insanları etkileyebileceğim bir alan bu. Ne güzel, ne ulu bir yer falan diye beni çok etkilemişti. Ama babam savcı, annem öğretmen olduğu için benim sahneyi düşünme hayalim olamazdı. Ben bir memur olacak bir adamdım. Düşün ki üniversite 2. sınıfta 9 Eylül işletme okuyorum. 1. sınıfta tıp fakültesinde çok güzel bir kız vardı. Ben aşık olmuştum ama okul bittiğinde ben muhasebeci, o doktor olacak diye ben açılamamıştım mesela. Kompleksi düşünebiliyor musun bak? Hayat buradaydı benim için. Ben hiçbir zaman ben oyuncu olacağım, aktör olacağım, bir gün bilmem ne olacağım diye hayal kurmadım. Ben anı yaşadım. Onun için de hayal kırıklığım hiç olmadı. O an doğru şey yaptım. Bana tiyatro dediler, en iyisini yapmaya çalıştım. Konuş dediler, en iyisini yapmaya çalıştım. Satış, pazarlama çalıştım yıllarca. Sonra şirkette çalıştım yani. Fakat şirket battı. 96'da şirket battı, ben ortada kaldım. O zaman baktım biriktirdiğim neler var. Onun için hayatınız boyunca sürece yatırım yaparsanız, telefonda izlediğiniz şeyler gerçekten kıymetli şeyler olursa, biriktirdiğiniz şeylerle diyorsunuz ya yetenek. Yetenek ne biliyor musun? Senin karşına çıkan fırsat geldiğinde iki tane çocuk geliyor. İkisine de iş vereceksiniz. Diyorsunuz ki şunları yap. İkisi de yapıyor. Eğer bir tanesi o güne kadar süreçleri doğru değerlendirip kendi yeteneğini geliştirdiyse o işi doğru yapıyor. Diğeri yapamıyor. Çünkü o sadece eğitim almış. Kendini geliştirmemiş. Hayata dair beslenmemiş. Ben o güne kadar biriktirdiklerimle çıktım sahnede. Demek ki sevildim ki sonra devam etmeye başladı ve olay devam etti. Dolayısıyla ben kaderimi seviyorum.
Ben bu konuşmaya da yıllar önce Kıbrıs'ta Çakallarla beraber gittik. Herkesin işi çıktı. Tek başıma 600 kişinin karşısına çıktım. Ben çıkıp orada Şahanlar Ecem'i şöyle çektik, Çakallar da Şevket böyle yaptı deyip yarım saat magazin yapıp oradan denize atlayabilirdim. Baktım 600 tane genç var. Bir dakika dedim ya, ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Ben sizin Hakan abiniz olsam diye o an çıktı aklıma yani. Ve bu anlattıklarımın başka bir halini onlarla anlatmaya başladım. O anlatıdan sonra o gün ben çakallık yapmak yerine o bir saati o çocuklarla en faydalı nasıl geçirebilirim diye düşündüğüm için hiç hesapta olmadan 4 sene boyunca 40 bin çocuğa konuşturup bir de üstüne para verdiler bana, bir de kitap yazdım. TEDx konuşmacısı oldum. Sinan Canan'ı şu an telefonla arayabilecek kadar samimiyetim var gibi bir profesör çevrem oldu. Bunların hiçbirini planlamadım. Hayatınızda yaptığınız her adımın karşılığı hesap, plan, para olmaz. Bazen öyle bir iyilik yapar, bazen öyle bir fayda sağlarsınız ki bir kapılar açılır size, şaşırır kalırsınız yani. Onun için bu var olan o materyalist sistemin içerisinde ne olur kendinizi geliştirecek, topluma faydalı olacak adımlar atmanın size yaratacağı büyük kapıları tahmin bile edemezsiniz. Ne olur bunları pas geçmeyiniz. Bir abi olarak söylüyorum. Dolayısıyla da yurt dışı, murt dışı, Amerika'da olsaydım şu olurdu, Paris'te. Hayatımda ben bir diziyi seyredip de ben bunu oynasaydım şöyle oynardım hiç demedim. Bana ya 5 senelik çocuk senden fazla para alıyor dizide, sen bu dizide nasıl yıpranıyorsun dediklerinde dedikodu yapma diyorum. Bu benim yolum. Bu parayı ben alıyorsam, bu parayı alıyorsam bu benim hakkım. O çocuk o parayı alıyorsa benim o çocuğun ne suçu var? Ben ona niye rekabet edeyim ya? Sadece kendinizle rekabet edin. Ahmet çalıştı ben de çalışayım, Mehmet çalıştı ben de çalışayım diye çalışmayın. Kimse rakibiniz değil, bir tek rakibiniz var. Çünkü sizin kıracağınız dünya rekoru sizin rekorunuz. Ahmet'in rekoru değil ki. Benim ulaşacağım yer burası. Türkiye'de zaten kariyer bana çok komik geliyor. En son geleceğin yer ne? Kadir İnanır mı? Oraya mı geleceğiz yani? Ne o zaman? Hani eleştirdiğim için söylemiyorum. Oraya için mücadele etmiyorum. Ben burası için mücadele ediyorum. Bugünü güzel kılmaya çalışıyorum. Alanya'ya geldiysem en faydalı nasıl olurum? Buradan oraya gidersem o oyunu en iyi nasıl oynarım? O zaten bana çok güzel kapılar açıyor. Sonra açıyor ama. En büyük problemimiz sabır ya bizim. Bir an önce yiyeyim, bir an önce alayım, bir an önce kazanayım abi. Sonra işte bunların hepsi oluyor. Aa, hiçbir şey birikmemiş oluyor.